Türk lirası değer kaybettiği için e, enflasyon, devlasyon dolayı yani herkes parasını e, daha e, kar getirecek, daha artıracak, parasının değerini kazandıracak yatırım araçları arıyor. Döviz, altın, e, mevduat hesabı, hesabı gibi e, yatırım araçlarını kullanmak istiyor. Onun için Türk parasına güven azaldığı için e, diğer yatırım araçlar karşısında, diğer para araçlar karşısında paramız değer kaybediyor. E, Türk parasının alım gücü artmadıkça yani Türk parasının değeri de artmıyor tabii. Türk parasının, Türk lirasının değeri nasıl artar? Türk lirasının değerinin artması için alım gücünün artması lazım. Ee, diğer para birimlerine karşı değer kazanması lazım ki paramız değeri kazansın. Bu da nasıl olacak? Ee, enflasyonun düşmesiyle, fiyatların düşmesiyle olur. Yani başka türlü e, Türk lirası değer kazanmaz. Ee, enflasyon nasıl düşer? Fiyatlarda gerileme olması lazım. Kur bazında gerileme olması lazım ki Türk para, Türk parası, Türk lirası değer kazansın.